İşte her zaman herkesin de bildiği hikaye, benim Mehmet Faik Erbil Hazretleri ile tanışmam tabii ki Nazlı'nın doğumuyladır. Doğumuyladır.
Kızınızın.
Kızımın doğumuyladır.
Onu anlatır mısınız?
Yani kızımın doğumunda bir dua almak e, istenmiş idi ve e, bizi de e, çok aile dostlarımız e, kendisine götürmüşlerdi. Onu gördükten sonra da ben bu kapıdan ayrılmam artık, ben burada kalıvereyim dedim.
Ama öncesinde şöyle bir durum var tabii ki kızınızın doğumuyla birlikte e, siz bunu kendiniz paylaştığınız için ben tekrar ediyorum.
Tabii.
Sizin netice itibariyle e, başkalarına da yol göstermek, rehber olmak adına da e, kendi arayışınız ve geldiğiniz nokta. E, sizin kızınız Nazlı Down sendromlu.
Tabii.
E, ve siz başta bunu kabul etmek istemiyorsunuz. Ve aslında neredeyse isyana kadar gidiyorsunuz.
Of.
Orayı anlatır mısınız?
Çok anlattım bunu.
Anlatın ama bence.
<laughs> Çok anlattım bunu. Tabii Nazlı, Nazlı'nın öyküsü hakikaten Mim Kemal'i değiştiren e, en önemli kilometre, kilometre taşlarından bir tanesidir. Hayatımdaki en çarpıcı e, vaka herhalde odur. E, Nazlı'nın öyle doğacağı bir şekilde içime geliyordu doğrusu. Ama bütün buna rağmen, bütün buna rağmen hiçbir ikinci çocuğumu bütün buna rağmen kabullenmedim.
İkinci çocuğunuz değil mi?
Bir hafta sürdü. Bir hafta sürdü. Ama eğer Cenab-ı Hak o en kuyuya düştüğüm anda bir mana ile beni elimden tutup çekmeseydi o zaman herhalde başka yerlerde olurduk. Hakikaten hayatımın anlamını bulmamda çok yararlı oldu. Çok yararlı. Bir, kendi ilmimde insanı anlama konusunda e, Nazlı'yı anladığım vakit e, o zaman insanı da keşfetme e, gibi bir e, kapı da açıldı diyebilirim. Ayrıca da tabii ki Mehmet Faik Erbil'i de görebilmek bu şekilde ancak vesile olarak karşımıza çıktı.
Hep böyle mi olur? Yani hep böyle bir insanın çok dertlendiği, böyle kendini artık hani dipte hissettiği zamanda mı bir yol açılıyor acaba? Yani siz çünkü çevrenizde de şanslıymışsınız. Hani yayından önce de konuştuk, mübarek zatlar da tanımışsınız.
Evet.
Mesela böyle mi oluyor? Yani
Tabii bunlar için şöyle yapmak lazım. İnsanlar nasıl okuyor bunu bilmiyorum ama Evliyaullah'ın Hazret, Evliyaullah Hazretlerinin hayatlarını okumak lazım. O hayatlar tezkiratlarda vardır, tabakat kitaplarında vardır, e, evliya menkıbelerinde vardır. Bunları sadece böyle hikmetler nevinden değil de ciddi bir şekilde bilimsel olarak da baktığınız vakit her birinde ayrı bir tablo görürsünüz. Tablo görürsünüz. Bu tablolar nelerdir? Mesela hakikaten insan düştüğü andan itibaren, harabeye döndüğü andan itibaren bir anda karşısına bir Kapı açılır. Kapı açılır. Bazen de bakarsınız çok mutlu mesut, bir eliniz yağda bir eliniz balda olduğu vakit karşınıza çıkabilir. Burada bir kesinlik yok. Yani nasıl bir kesinlik yok? Şöyle bir kesinlik yok. İbrahim Ethem Hazretleri'ne baktığınız vakit Belh hükümdarıydı. Her şey elindeydi. Bir anda bir geyik çıktı. Bir ceylan çıktı karşısına. Sen dünyaya bunun için gelmedin. Bir anda şaşırdı. İşte bakın. Ondan sonra hayatı değişmeye başladı. Hayatı değişmeye başladı. Dolayısıyla e, burada hani e, dervişliğe dökülmek diyelim, dökülmek böyle bak şekil bir ağ tarzında e, kategorize edilmesi çok zor olan bir şeydir.
Yani herkesin hikayesi farklı.
Evet, bir hikaye farklı.
Peki e, sizin geçmişinize baktığımızda, tabii bizim e, ülkemizin iklimini de göz önünde bulundurduğumuzda, işte hani Robert College'de Mim Kemal Öke'nin torunu, efendime söyleyeyim, işte Cambridge falan, sonra Boğaziçi'nde profesörlük vesaire. Size herhalde ne oldu sen delirdin mi diyen çok çıkmıştır.
Tabii canım, kendi ailemin içerisinde dahi oldu. Ama nedense benim e, hani Nişantaşı çocuğu olmama rağmen sizin sevdiği, söylediğiniz, sıraladığınız bütün noktalar benim üzerimde birleşmesine rağmen yani son derece farklı bir e, arka plandan gelmeme rağmen hayatımda hep bu mübarek zatları tanıdım. Mesela nasıl anlatayım ben size şimdi büyük mübarek zatları. Ben daha ortaokul talebesiyim. E, kitap almaya çok meraklıyım. Sahaflara gidiyorum.
Muzaffer
Ha. Ondan sonra bir dükkan bakıyorum. Bir dükkanın içerisinden bir koku alıyorum. Ya ben bu dükkana gireceğim diyorum. Küçüğüm çocuğum. O zamanlar yakaları vardı. Ondan sonra o yakalarla ya ben gireceğim bu dükkana. Giriyorum en sonunda böyle. Mübarek zaten. Muzaffer Ozak Hazretleri.
Sonra? Evet.
Şöyle bir girdim o şeye içerisine. Cesaretimi topladım, girdim artık. Şöyle gözlüğünün altından da bana bakıyor mübarek. Gözlüğünün altından şöyle beni izliyor. Ben de bir selam verdim. Girdim. Kitaplara bakıyorum şimdi orada. O günlerden de meraklıydım ben kitaba. Hmm. Şöyle durdu durdu durdu. Şöyle bir baktı. Ne arıyorsun dedi. Kitap dedim.
<laughs> Kitap. <laughs> Sahafa geldim, kitap.
Sen kitap nedir bilir misin dedi. Bilmem dedim yani. Okumayı seviyorum. Otur bakayım dedi.
Ee.
Otur bakayım dedi. Kitap dedi. Bak dedi. Kur'an-ı Kerim öyle başlar dedi. Oku ile başlar dedi. Al dedi. Okumak irşad olmak içindir dedi. İrşad diye bana kitaplarını verdi orada.
Aa.
O kitapları on beş sene sonra okuyabildim ancak. Düşünebiliyor musunuz?
İyi saklamışsınız, sevindim.
O kitapları verdi. Tabii canım. Tabii. Onu verdi.
Bu arada ayın on üçü zannedersem vefatının yıl dönümüydü.
Ya hu, hu evet.
Allah rahmet eylesin. Evet, on üçüydü.
Kuddise sırrı. Söylediği bir şeyi de unutmuyorum. Tam kapıdan çıkıyorum şöyle bir baktım. Nasibim bizden değil ama iyi adamsın dedi. Nasibim bizden. Aynı şeyi bana Zafer Baba söyledi.
Hangi? Hangi?
Ona gittiğimizde.
Ha.